Sevgili dostlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere inanılmaz bir olaydan bahsedeceğim. seksen yaşında bir kadının hamile kalıp on çocuk doğurduğunu duymak kulağa inanılmaz gelebilir. Ancak bu olay tüm şehirde büyük yankı uyandırdı ve internet üzerinde hızla yayıldı. Bugünkü hikaye sizi hayrete düşürecek ve daha önce bilmediğiniz bazı gerçekleri öğreneceksiniz. Bu videoda herkes için önemli dersler var. Bu dersleri almak için videomuzu baştan sona izlemeyi unutmayın. Ayrıca, sevgili dostlar, henüz videomuzu beğenmediyseniz hemen şimdi beğenmeyi unutmayın. Bugünkü video için hedefimiz yalnızca beş bin beğeni. İnşallah bu hedefe ulaşmamızda bize yardımcı olacağınızı ümit ediyorum. Şimdi, sevgili dostlar, bu inanılmaz hikayeye başlayalım. Bir şehirdeki küçük kiralık bir dairede ailesiyle birlikte bir çift yaşıyordu. Evlerinde yedi kişi bulunuyordu. Koca, karısı ve beş çocukları. Bugünkü hikaye Sahara adında bir kadın hakkında. Sahara'nın üçü erkek, ikisi kız olmak üzere beş çocuğu var. Sahara artık seksen yaşında ve kocası doksan. Allah'ın izniyle hala sağlıklı ve aktifler. Üç oğlundan biri Amerika'da yaşıyor. Diğer ikisi ise kendi ülkelerinde devlet memuru olarak çalışıyor. İki kızı ise henüz evlenmemiş, çeşitli yerlerden talipler gelmesine rağmen Sahara ve kocası kızlarına uygun bir eş bulma arayışındalar. Özellikle devlet memuru bir damat adayı bulmayı umut ediyorlar. Sahara'nın kocası da bir devlet memuruydu. Ancak uzun zaman önce emekli oldu ve şimdi çoğu zamanını dinlenerek geçiriyor. Bu arada Sahara'nın en büyük kızı Samia, genç bir adama aşık olmuş durumda. Sürekli onunla buluşmak istiyor ve erkek arkadaşı onu motosikletiyle farklı yerlere götürüyor. Samia son derece güzel ve çekici bir genç kız olduğu için erkekler tarafından kolayca beğeniliyor. Aşık olduğu genç adam da oldukça yakışıklı. Samia, sık sık ailesine üniversiteye gittiğini söyleyerek sevgilisiyle buluşup parkları ziyaret ediyor ve onunla saatlerce vakit geçiriyor. Bir gün bu durum Sahara'nın kulağına gitti ve derinden üzüldü. Samia'yı yanına çağırıp oturmasını istedi ve sordu. Birisiyle ilişkin var mı? Birini seviyor musun? Eğer birini seviyorsan, bana çekinmeden söyleyebilirsin. Bunun üzerine Samia annesine yanıt verdi. Eğer sevdiğim kişiden bahsedersem, kabul eder misin? Onunla evlenmeme izin verir misin? Kabul edersen, seni onunla tanıştırırım. Sadece tanıştırmam, onu doğrudan evimize getiririm. Sahara, tamam, yarın onu eve getir, onunla konuşacağım diye cevap verdi. Bunu duyan Samia çok sevindi ve hemen sevgilisine telefon etti. Annemi seninle tanıştırmak istiyorum. Yarın sabah evimize gelir misin?
Erkek arkadaşı, "Bana ne soracak?" diye sordu. Samia, "Bilmiyorum," dedi. Sevgilisi, "Eğer zor sorular sorarsa, cevaplayamazsam ne olacak?" diye kaygılandı. Samia onu rahatlatmaya çalışarak, "Endişelenme, annem çok iyi kalpli biridir. Seni beğenirse evliliğimizi düzenler. Sadece elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış. Yarın sabah erkenden gel," dedi. Ertesi sabah, sevgilisi evin önüne geldi ve motosikletinin kornasına bastı. Samia dışarı çıkıp onun kapının önünde durduğunu gördü. Ardından onu eve aldı. O sırada evde kimse yoktu. Samia'nın annesi Sahara, komşu evdeki bir teyzeyi ziyarete gitmişti ve Samia'nın küçük kız kardeşi de üniversitedeydi. Sevgilisi, "Evde kimse yok mu?" diye sordu. Samia, "Hayır, sadece ikimiz varız," diye yanıtladı. Bunun üzerine sevgilisi Samia'nın elini tuttu ve ona yaklaştı. Tam o sırada Sahara eve geldi ve olanları gördü. Gördüğü manzara karşısında çok öfkelendi. Hemen Samia'ya çıkışarak, "Burada neler oluyor?" diye sordu. Hem Samia hem de sevgilisi şaşırmıştı. Samia hızlıca yanıt verdi. "Anne, seni bekliyorduk." Ancak Sahara her şeyi anlamıştı bile. Sahara, adama sorular sormaya başladı. "Adın nedir? Nerede yaşıyorsun? Baban ne iş yapıyor? Ne kadar eğitim aldın? Gelecekteki planların neler? Kızımı gerçekten seviyor musun?" diye sordu. Sevgilisi tüm sorulara yanıt verdikten sonra Sahara, çocuğun kötü biri olmadığını fark etti. Ancak onun karakterinden emin olamadı. Suratına ve tavırlarına bakarak iyi biri olmadığını düşündü. Bu yüzden hemen çocuğu evden gönderdi. Çocuk, rahatsız bir şekilde evden ayrıldı. Ayrılırken kendi kendine, "Teyze benim hakkımda ne düşündü acaba, yalnız Allah bilir," diye düşündü. Bundan sonra Sahara, Samia'yı yanına çağırarak her şeyi dürüstçe anlatmasını istedi. İlişkinin ne kadar zamandır sürdüğünü ve ne kadar ileri gittiklerini öğrenmek istedi. Samia utansa da her şeyi annesine itiraf etti. "Anne, sevgilimle birçok kez yanlış yaptık, günah işledik. Lütfen beni affet ve onunla evlenmeme izin ver. Böylece bu günahtan kurtulabilirim," dedi. Sahara, bu itiraf karşısında şaşkına döndü ve şöyle yanıt verdi. "Böyle bir karakterdeki bir çocuğa seni asla vermem. Bir anne olarak, bildiğim halde seni onunla evlendirmem mümkün değil." Samia onu savunmaya çalışarak, "Anne, düşündüğün kadar kötü değil. O beni çok seviyor ve sadece elimi tuttu. Başka bir şey olmadı," dedi. Ancak Sahara kararlıydı. Samia'ya, o çocukla asla evlenmesine izin vermeyeceğini açıkça belirtti. "Onu unutmalısın. Eğer unutmazsan, seni başka biriyle evlendireceğim.
Gerekirse zorla bile olsa, dedi. Bunu duyan Samia yıkıldı ve ağlamaya başladı. Annesine yalvararak, "Anne, onsuz yaşayamam. Lütfen onunla evlenmeme izin ver. Eğer kabul edersen, eminim babam ve kardeşlerim de kabul eder," dedi. Ancak Sahara kararlıydı ve o çocukla seni asla bilerek evlendirmem. Bunu bir daha asla gündeme getirme diyerek yanıt verdi. Bu sözler üzerine Samia odasına gidip yatağına uzandı ve ağlamaya başladı. Yatarken kendi kendine düşünmeye başladı. Sevgilim olmadan bir an bile hayal edemem. Ne olursa olsun onunla evleneceğim. Ailem ilişkimize izin vermezse kaçarım ve onunla evlenirim. Onu seviyorum ve başkalarının ne dediği önemli değil. Komşular ne derse desin, toplum ne düşünürse düşünsün, ben sevdiğimle birlikte olmak istiyorum. Samia, o gece kararını verdi. Yarın sevgilime gidip onunla evlenmeye hazır olup olmadığını soracağım. Eğer kabul ederse kaçarak evleniriz. Eğer kabul etmezse eve dönerim ve onu sonsuza dek unuturum. Ertesi sabah Samia üniversiteye gitti ve sevgilisiyle buluştu. Kampüste birlikte oturup konuştular. Sevgilisi, "Annen benim hakkımda ne karar verdi? Beni beğendi mi, yoksa kabul etmiyor mu? Ve senin kararın nedir, Samia?" diye sordu. Samia, "Sana gerçeği mi söyleyeyim, yalan mı?" diye karşılık verdi. Sevgilisi, "Gerçeği söyle, yalan duymak istemem," dedi. Samia bir an tereddüt etti. Ama sonra, "Gerçeği söylersem üzülür müsün?" diye ekledi. Sevgilisi, "Hayır, üzülmem. Sadece gerçeği söyle," diye cevap verdi. Bunun üzerine Samia itiraf etti. Annem, eve geldiğinde senin elimi tuttuğunu gördü. Şimdi seni kötü bir insan olarak düşünüyor ve karakterinin kötü olduğunu düşünüyor. Bu yüzden bizim evlenmemizi istemiyor. Ne kadar yalvardıysam da beni dinlemedi. Ne kadar dil döktüysem de evlenmemize asla izin vermeyeceğini açıkça söyledi. Ona iyi ve düzgün bir insan olduğunu söyledim. Ama bana inanmadı. Sevgilisi, "Peki ya sen? Sen ne düşünüyorsun ve ne yapmak istiyorsun?" diye sordu. Samia, "Sana nasıl hissettiğimi söyleyeyim. Sen olmadan bir an bile hayal edemem. Sensiz yaşamak istemiyorum. Senin hayat arkadaşım olmanı istiyorum. Seninle evlenmek istiyorum," dedi. Sevgilisi, "Ama ailen beni kabul etmiyor," diye karşılık verdi. Samia, "Ailem seni kabul etse de etmese de benim için önemli değil. Önemli olan, senin benimle evlenmek isteyip istemediğin," diye yanıtladı. Sevgilisi, "Peki, öyleyse bugün evlenelim," dedi. O gün birlikte yerel nikah dairesine giderek nikah kıydılar ve aynı gün başka bir şehre kaçtılar. Evde ise Sahara ve diğer aile üyeleri Samia'yı çılgınca arıyordu.
Evde herkes, Samia'nın nereye gitmiş olabileceğini merak ediyor. Her yeri arıyor ama hiçbir iz bulamıyordu. Sonunda Sahara, Samia'nın muhtemelen sevdiği çocukla evlenip kaçtığını açıkladı. Suçlamalar hemen Sahara'ya yöneldi. Kendi çocukları dahil herkes, bu olaydan annelerini sorumlu tutmaya başladı. Özellikle oğulları, annenin olayları kontrol edemediği gerekçesiyle sert eleştirilerde bulunuyorlardı. Sahara, bu suçlamalar karşısında büyük bir üzüntü duydu. Hiçbir zaman kızının o çocukla evlenmesini istememişti. Ancak Samia kendi kararını vermişti. Artık Sahara'nın elinden bir şey gelmiyordu. Oğulları öfkeyle annelerine sırt çevirdi ve zamanla aralarına mesafe koydu. Sahara, kalbi kırık ve pişman bir şekilde yalnız kaldı. Bir yıl sonra, herkesi şaşırtan bir olay meydana geldi. Sahara, seksen yaşında hamile kaldı. Oğulları ve kızı, bu durumu öğrenince büyük bir öfkeye kapıldılar. Bu yaşta neden bir çocuk sahibi olman gerekti? Yüzünden herkes bize olumsuz yorumlarda bulunuyor. Namusumuzu lekeledin. Bu yaşta böyle bir karar alman hiç doğru olmadı, dediler. Sahara, bu suçlamalar karşısında şu şekilde yanıt verdi. Çocuk vermek de, vermemek de Allah'ın elindedir. Bu yaşta anne olacağımı hiç hayal etmemiştim. Ama Allah'ın lütfuyla karnıma bir çocuk nasip oldu. Bunun için ne yapabilirim ki? Ancak oğulları, bu durumu büyük bir ayıpla karşıladı ve ona büyük bir saygısızlıkla davrandılar. Bu durumdan dolayı Sahara'nın içi hüzünle doldu. Ama ne olursa olsun inancını korumaya devam etti. Zamanla çocuklarının davranışları daha da kötüleşti. Hamileliği sekizinci ayına geldiğinde Sahara'nın hayatı boyunca unutamayacağı bir olay yaşandı. Bir gün oğulları geldi ve hem Sahara'ya hem de eşine sözlü saldırıda bulundular. Bize toplum içinde utanç yaşatan böyle anne babalara ihtiyacımız yok. Artık böyle ebeveynleri istemiyoruz, dediler. Sahara ve eşi onlara, bizden tam olarak ne söylememizi istiyorsunuz, diye sordular. Bunun üzerine oğullarından biri, bugün, hemen şimdi bu evi terk etmelisiniz. Artık yüzünüzü görmek istemiyoruz. Bu evde size yer yok. Bugün buradan ayrılmazsanız, sizi zorla çıkarırız. Sizi dışarı atmak zorunda kalırız. Çünkü toplumsal onurumuzu yok ediyorsunuz. Eğer giderseniz belki huzura kavuşuruz. Bu yüzden bu evi hemen terk etmelisiniz, dedi. Bunları duyan Sahara büyük bir acı hissetti. Eşi de aynı şekilde çok üzüldü. Eşi oldukça yaşlıydı ve artık yaşından dolayı düzgün yürüyemiyordu. Çocuklarının onları evden atması durumunda nereye gideceklerini kara kara düşündüler. Bu sırada çocukları yine, neden oyalanıyorsunuz? Hemen evi terk edin. Şimdi çıkmazsanız kapıcıyı çağırır ve sizi zorla dışarı attırırız. Bu utancı yaşamamak için hemen gidin, dediler. Sahara ve eşi evi hemen terk etmek zorunda kaldılar. Nereye gideceklerini bilmeden yola çıktılar.
Bir süre yürüdükten sonra şehrin kenarına ulaştılar ve bir yol kenarında dinlenmek için durdular. Çok yorgunlardı. Oradan geçen bazı insanlar durumlarının çaresizliğini fark etti. İçlerinden biri onlara yaklaşıp, "Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Kalacak bir yeriniz var mı?" diye sordu. Bunu duyan Sahara ve eşi gözyaşlarına boğuldular ve başlarından geçen her şeyi anlattılar. Adam, "Endişelenmeyin, benim evime gelin. Anne babamı uzun zaman önce kaybettim ve evimde yalnız yaşıyorum. Benimle kalabilirsiniz ve ben size anne babama hizmet ettiğim gibi hizmet edeceğim, İnşallah" dedi. Genç adam, yaşlı çifti evine götürdü. Eve vardıklarında yemek masasına oturup konuşmaya başladılar. Adam, tüm hikayeyi duymak istedi. Hala gözyaşları içinde olan Sahara anlatmaya başladı. "Oğlum, ben seksen yaşında bir kadınım. Nasıl hamile kaldığımı bilmiyorum. Bu bizim tercihimiz değildi. İstemememize rağmen hamile kaldım. Bu yüzden çocuklarımız bizi evimizden kovarak büyük bir saygısızlık ve aşağılanma ile muamele etti. Hiçbir seçeneğimiz yoktu ve kendimizi sokakta bulduk. Ama sen bizi kurtardın ve evinde barındırdın. Bu dünyada acımızı anlayan kimse yoktu. Ama sen bize kalacak bir yer verdin. Bunun için sana her zaman minnettar olacağız." Genç adam, "Hiçbir sorun yok. Size düzgün şekilde bakacağım ve bu evde saygı içinde yaşayacaksınız. Endişelenmenize gerek yok. Ben sizin oğlunuz gibiyim ve beni her zaman kendi çocuğunuz gibi göreceksiniz," dedi. Zaman geçtikçe yaşlı kadının doğum zamanı yaklaştı. Genç adam onu hastaneye götürdü. Doktorlar onu görünce şaşkına döndü ve bu yaşta bir kadının hamile kalması mümkün değil gibi görünüyor. Ancak ne olursa olsun, İnşallah bebeği sağlıklı bir şekilde dünyaya getirmek için elimizden geleni yapacağız, dediler. Yaşlı kadın ardından doğum servisine alındı. Kadın doktorlar hem heyecanlı hem de meraklıydı. Herkes, seksen yaşındaki bir kadının nasıl hamile kalabildiğini sorguluyordu. Uzun bekleyişin ardından, yaşlı kadın dört bebek dünyaya getirdi. Bu haber kısa sürede tüm şehre yayıldı. Farklı medya kuruluşları olayı haber yapmak için sıraya girdi ve haber internet üzerinde hızla yayıldı. Yaşlı kadın, daha sonra medyayla konuşarak her şeyi açıkladı ve çocuklarının kimliklerini açıkladı. Bu haber, en sonunda çocuklarının da kulağına ulaştı. Çocuklar, artık halkın içine çıkmaya yüz bulamıyordu. En büyük günahları, anne babalarını evlerinden kovmuş olmalarıydı ve bu gerçeğin farkına vardıklarında büyük bir üzüntüye kapıldılar. Sevgili dostlar, bu hikaye size inanılmaz gibi gelmiyor mu? Fakat ne kadar inanılmaz görünse de, bu tür olaylar tamamen mümkündür. Yaşlı kadın, o yaşta nasıl hamile kaldığını kendisi bile bilmiyordu.
Ancak ne olursa olsun, sevgili dostlar, çocukları anne babalarına iyi bakmalıydı. Onların saygısızlığı ve ihmali tamamen yanlıştı. Anne babalar, bir çocuğun dünyadaki en büyük nimetidir. Eğer çocuklar anne babalarına kötü davranırsa, Allah onlara kızar. Allah, çocukların daima anne babalarına itaatkar olmalarını emreder. Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, de ümmetine, anne babalarına sevgi ve saygıyla davranmalarını öğütlemiştir. Eğer anne babalar, çocuklarının davranışları yüzünden incinirse, bu durum çocukların geleceğini tamamen mahvedebilir. Bu yüzden her çocuğun görevi, anne babasına iyi bakmak ve onlara saygı göstermektir. Sevgili dostlar, anne babaya karşı itaatsizlik büyük bir günahtır. Abdullah bin Amr bin As'tan, radiyallahu anh, rivayet edilmiştir ki, Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Büyük günahlar, Allah'a şirk koşmak, bilerek yalan yere yemin etmek, anne babaya itaatsizlik etmek ve birini haksız yere öldürmektir. Buhari, Eymin, on altı. Mure bin Şube'den, radiyallahu anh, rivayet edilmiştir ki, Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Allah size annenize karşı itaatsizlik etmeyi, kız çocuklarınızı diri diri gömmeyi, başkalarının haklarını inkar etmeyi ve size ait olmayan şeyleri istemeyi yasaklamıştır. Aynı şekilde, Allah dedikodu yapmayı, aşırı taleplerde bulunmayı ve serveti boşa harcamayı sevmez. Buhari, Edeb, altı. Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ayrıca şöyle buyurmuştur. Üç grup insan cennete giremeyecek: verdiği hediyeyi başa kakan, anne babasına itaatsizlik eden ve sürekli sarhoş olan. Camiusiyer, altı yirmi sekiz. Allah, cenneti üç kişiye haram kılmıştır. Onlardan biri anne babasına itaatsizlik edendir. Camiusiyer, üç yüz altmış dokuz. Yine buyurmuştur ki, üç kişi Mescid-i Aksa'ya giremez. Sürekli sarhoş olan, anne babasına itaatsizlik eden ve verdiği hediyeyi başa kakan. Camiusiyer, iki bin iki yüz seksen dokuz. Anne babaya itaatsizlik iki şekilde olabilir. Haram olan ve mekruh, sevilmeyen olan. Haram olan itaatsizlik örneklerinden bazıları şunlardır. Anne baba bir konuda yemin etmişse ve çocuk bu yemini yerine getirmezse. Anne baba çocuktan gerekli bir şeyi isterse ve çocuk bu isteği yerine getirmezse. Anne babanın çocuklarından bir konuda beklentisi varsa ve çocuk bu beklentiyi boşa çıkarırsa. Anne babaya itaatsizlik iki şekilde değerlendirilebilir. Haram olan ve hoş karşılanmayan, mekruh davranışlar. Haram olan itaatsizlik örnekleri. Anne babanın çocuklarına bir şeyi yapmalarını emretmesi ve çocuğun bu emre karşı gelmesi. Anne babayı, onları lanetleyerek, onlara hakaret ederek ya da kusurlarını dedikoduyla yayarak üzmek. Bu, itaatsizliğin en ağır biçimidir. Ancak, anne babaya itaat etmek, Allah'a isyan anlamına gelen bir davranışı içermemelidir. Allah Teala şöyle buyurur.
Eğer anne baban seni, hakkında hiçbir bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için zorlarsa, onlara bu konuda itaat etme. Ancak, yine de bu dünyada onlara iyi davran ve sürekli bana yönelenlerin yolunu izle. Sonunda hepiniz bana döneceksiniz ve ben, yaptıklarınızı size haber vereceğim. Lokman on beş. Hoş karşılanmayan, mekruh, itaatsizlik örnekleri. Babanız yemek yedikten sonra ellerini yıkamak ister ve bunu kendisi yapmaya kalkar. Sizse hiçbir şey yapmadan izlersiniz. Bu durumda ona itaatsizlik etmiş sayılmazsınız. Ancak bir hizmetçiyi ellerini yıkamak için su getirmesi için görevlendirmeniz daha uygun olur. Hatta bu suyu kendiniz getirmeniz çok daha faziletli olur. Ancak babanız kalkamaz durumda ise, kalkmakta zorlanıyorsa ya da size suyu getirmenizi bizzat emrediyorsa ve siz bunu yapmazsanız, bu durumda babanıza itaatsizlik etmiş olursunuz. Anne babanızın yanına oturmaktan kaçınıyorsunuz. Aile meseleleri hakkında onlarla konuşmuyor, onların ihtiyaçlarını sormuyorsunuz. Onlardan alabileceğiniz konularda tavsiye istemiyorsunuz. Her ne kadar bazen anne babanız size yol gösterecek bilgiye sahip olmayabilir. Ancak bilgili kişilerin görüşlerini onlara aktararak yine de onların fikrini almanız, onların desteğini almanızı sağlar ve memnuniyetlerini kazanır. Evden çıkmadan önce onların iznini almıyor ya da onlara haber vermiyorsunuz. Onlara hizmet etme konusunda istekli davranmıyorsunuz. Ama yardım edemeyeceğinizi çok çabuk belirtiyorsunuz. Anne babanız, yardım edemeyeceğiniz konusundaki iddialarınıza inanıyor mu? Yoksa sessiz kalarak memnuniyetsizlik mi duyuyor? Onların sadece söylediklerinizi duyunca memnun olacağını zannedebilirsiniz. Ama gerçek farklı olabilir. Kendi ihtiyaçlarınızı, anne babanızın ihtiyaçlarının önüne koyuyorsunuz. Örneğin, anne babanız sizden bir şey istediğinde, şu anda zamanım yok, daha sonra yaparım diyerek yanıt veriyorsunuz. Kendinizi anne babanızdan üstün görüyorsunuz. Bu, bazen sahip olduğunuz sosyal statü ya da onların sahip olmadığı bazı erdemlere sahip olduğunuzu düşündüğünüzde meydana gelir. Mesela, siz namaz kılarken, anne babanızın bunu yapmadığını görürseniz, onlara karşı itaatsizlik etmeniz kolaylaşabilir. Anne babanızın herhangi bir yanlışını görmeniz nedeniyle itaatsizlik ediyorsunuz. Örneğin, anne babanız çok katı, cimri ya da inatçı olabilir. Ancak, unutulmamalıdır ki, Allah'a ortak koşmak en büyük günahtır. Anne babanız sizi Allah'a ortak koşmaya zorladığında bile, Allah bu konuda itaat etmemeyi ama yine de dünyada onlara iyi davranmayı emretmiştir. Diğer herhangi bir suçtan dolayı itaatsizlik etmek ise ağır bir günahtır. Anne babanızla, bir arkadaşınızla tartışır gibi delil ve kanıtlarla münakaşa ediyorsunuz. Ancak, anne babanızla konular hakkında konuşurken kanıt sunmanız gerekmez. Onlara her zaman saygı ve tevazu göstermekle yükümlüsünüz. Allah Teala şöyle buyurur. Onlara öf bile deme ve onları azarlama. Onlara güzel sözler söyle.
İsra yirmi üç. Rabbin, kendisinden başkasına ibadet etmemenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretmiştir. Onlardan biri veya her ikisi, senin yanında yaşlılık çağına ulaşırlarsa onlara öf bile deme, onları azarlama ve onlara güzel sözler söyle. Onlara alçak gönüllülükle merhamet kanadını indir ve şöyle de: Rabbim, onlar beni küçükken nasıl yetiştirdilerse, sen de onlara öylece merhamet et. İsra yirmi üç yirmi dört. Ancak, eğer anne babanız size bir günah işlemeyi emrederse, onlara Kur'an ve hadislerin öğretilerini hatırlatarak, bu emri yerine getirmekten vazgeçmelerini sağlamaya çalışmalısınız. Eğer anne babanız arasında bir tartışmaya tanık olursanız, taraf tutmamalı ya da her ikisine de rahatsız edici veya aşağılayıcı sözler sarf etmemelisiniz. Örneğin, bir anlaşmazlık gördüğünüzde ve babanızın gerçekten hatalı olduğunu düşündüğünüzde, onu azarlamamalı ya da ona sert bir tutum sergilememelisiniz. Bunun yerine, arabulucu olarak nazik bir şekilde devreye girmeli ve incitici dilden kaçınarak tarafsızlık ve adalet göstermeye gayret etmelisiniz. Babanız inatçı davranmaya devam etse bile, ona karşı sert konuşmamalı ya da sertlik göstermemelisiniz. Evlendikten sonra anne babanızla olan ilişkilerinizi sırf zihniyet uyuşmazlığı olduğunu düşünerek ya da eşinizin baskısıyla veya kendi evinizde tek başına otorite kurma isteğiniz nedeniyle kesmek isterseniz, bu düşünceleri dikkatlice değerlendirmeniz gerekir. Öncelikle, anne babanızdan böyle bir mesafelenme için izin istemelisiniz. Sözlü olarak kabul etseler bile, bunu gerçekten gönüllü bir şekilde ve içtenlikle ifade ettiklerinden emin olmalısınız. Eğer anne babanızın bakımı için yeterli ve uygun kişiler bulunmuyorsa veya size ve eşinize bağımlıysalar, böyle bir durumda uzaklaşmanız uygun olmaz. Anne babanıza mali destek sağlamak ve onların durumlarından haberdar olmak her zaman sizin sorumluluğunuzdadır. Bir başka örnek vermek gerekirse, birinin anne babasına hakaret ettiğinizde, o kişi de sizin anne babanıza hakaretle karşılık verebilir. Abdullah bin Amr'dan, radiyallahu anh, rivayet edildiğine göre, Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. En büyük günahlardan biri, kişinin kendi anne babasına lanet etmesidir. Sahabeler, ey Allah'ın Resulü, bir insan nasıl kendi anne babasına lanet edebilir, diye sorduklarında, Peygamber Efendimiz şu cevabı verdi. Bir kişi başka birinin anne babasına hakaret eder, o kişi de dönüp onun anne babasına lanet eder. Buhari, Hadis No beş bin dokuz yüz yetmiş üç ve Müslim, Hadis No doksan. Sevgili dostlar, bugünkü videomuzu nasıl bulduğunuzu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakın ve düzenli olarak daha fazla İslami video almak için kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.